Merhaba arkadaşlar. Dama oyunumuzun 5. kısmı olan taş saydamlaştırma konusuna hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinde görev yapıyorum. Arkadaşlar, bir taşın, dama taşının seçilebilmesi için, daha doğrusu yani sahnede yer alan herhangi bir nesnenin seçilebilmesi için fareyle veya herhangi bir diğer araçlarla, klavye ve benzeri. Biz arkadaşlar 3JS ile gelen bir Raycaster sınıfı var. Bunu kullanıyoruz. Bunu bir şey gibi düşünebilirsiniz. Lazer gibi düşünün. Çocukların kullandığı veya işte sunum yaparken tahtaya işaret etmek amacıyla kullanılan lazer pointer dediğimiz araçları düşünün. Ne yapıyorsunuz? Bir lazer tutuyorsunuz. Buradaki hedef lazerin çarptığı nesneleri işaretlemekten ibaret. Yani ben bir lazer oluşturuyorum. Bu lazere ne çarptı? Buradaki benim lazerim de mantık olarak faremin kendisi. Fare nereye dokunuyorsa oradan farenin konumundan belli bir yöne doğru ben bir lazer gönderiyorum. Ve ona ne dokunursa arkadaşlar onu seçmiş oluyor. Fakat dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şimdi sonuçta grafik kartları var, ekranlar var. Bunların çözünürlükleri farklı. Bizim bir normalleştirme yapmamız gerekiyor. Yani bizim ekranımızı belli aralıklara getiriyoruz ilk önce. Biz bu iş için arkadaşlar genellikle mouse'un konumunun -1 ile +1 arasında olmasını sağlıyoruz genellikle Raycaster işlemleri yaparken. Bu yüzden bir ilk önce HTML event oluşturuyorum. Diyorum ki mouse hareket ettikçe şu fonksiyonu çağır. Benim mouse, bu bir HTML event. Mouse hareket ettiği an, yani siz sahnede döndürdüğünüz, değiştirdiğiniz an ne yapıyor? On mouse move fonksiyonunu çağırıyor. Bu fonksiyonun yaptığı da arkadaşlar mouse'un konumuyla x ekseninde sahnenin genişliğini bölüyoruz. 2 ile çarpıp 1'i çıkartıyoruz. Y için de yine aynı şekilde sahnenin mouse'un y eksenindeki konumuyla sahnenin yüksekliğini 2 ile çarpıp eksi yaptıktan sonra 1 ile topluyoruz arkadaşlar. Bu bize farenin arkadaşlar konumunun eksi 1 ile artı 1 arasında bir değer olmasını sağlıyor. Bunun amacı tam olarak yaptığımız oyunun her tarafta arkadaşlar çalışmasını sağlamak. Eşit olarak çalışmasını sağlamak. Çünkü bunu yapmazsanız farenin konumuyla arkadaşlar her ekranda aynı şeyi alamazsınız. Lazer işaretini. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? Eksi 1 ile artı 1 arasında olmasını sağlıyoruz. Bu bizim birinci işimiz.
Şimdi ben hedefim nedir arkadaşlar? Bir kere bir dama taşını seçeceğim. Şimdi ben normalde gerçek fiziksel dünyada bir dama oynarken ne yapıyorum? Parmağımı damanın üstünde gezdiriyorum. Amaç ne? Hangisini seçeceğim acaba? Bir seçim yapmak üzere. Yani seçim yapmaktan önceki ilk konumdayım yani. Biz buna mouse'da da ne yapıyoruz? Mouse'u sahnedeki nesnenin üzerinde gezdirmek diyoruz. Buna hovering deniyor arkadaşlar. Hover fonksiyonu. CSS'te de kullanılır. İşaretlediğiniz, seçtiğiniz, hareket ettirdiğiniz gibi. İşte biz arkadaşlar bir raycaster oluşturmamız gerekiyor. Şimdi ben raycaster oluşturdum bir tane nesnesi. Bu nesneyi oluştururken arkadaşlar bu nesnenin arkadaşlar bir set from camera özelliği var. Hedefim nedir? Mouse'dan yani farenin konumundan kameraya bir tane işaret göndermekten ibaret. Lazer gönderiyorum. Ve lazer gönderirken de hangisi bu iki arasında kalan, iki cisim arasında kalan nesneleri işaretliyorum demektir. Hedefim nedir? Raycaster'dan arkadaşlar bir Raycaster oluşturdum. Bir işaret gönderdim, lazer gönderdim. Şimdi bu lazerin çarptığı nesneler bir diziye atanır. Ben diyorum ki Raycaster Intersect Object ne olsun? Sahnedeki arkadaşlar nesneler olsun. Bu nesnelerden hangisine çarparsa bunu bir diziye atar. Bu dizimin ismi de Intersections. Dizimin ismi. Yani ara nesneler gibi düşünebilirsiniz. Çarpan nesneler, kesişen nesneler gibi. Şimdi benim eğer bir nesneye çarpıyorsa bu lazer, bu diziye benim nesnelerim atanır. Şimdi nesnenin birden fazla şeye de çarpmış olabilirim. Bir tane de çarpmış olabilirim. Bunun artık nesnelerin sayısına göre bu dizinin bir uzunluğu olur arkadaşlar. Bunu da length'le tespit edebilirsiniz. Burada hedefimiz bir for döngüsü oluşturduk. Dizimizin uzunluğuna göre for döngümüzü sıfırdan başlayıp uzunluğuna kadar çalıştırdık. Hedef ne yapıyorum? O dizimdeki öğenin object'ine gidiyorum. Bir object olarak düşünüyorum. Materyaline git ve transparent değerini true yap. Yani ben artık bu nesnemi transparan yani saydam yapabilirim. Ve opak değerini arkadaşlar yani katı değerini 1 değil de 0,5'e çek diyorum arkadaşlar. Yaptığım iş nedir? Sahnemdeki nesneleri seçerken onların şeylerini değiştirmek arkadaşlar. Son olarak da bu işlemin devamlı yapılmasını istiyorum. Hovering işlemini bir kere değil. Çünkü gezdirirken yapıyorum. Bu yüzden ne yapmam lazım? Bunu da animate fonksiyonunun içine koymam lazım arkadaşlar.
Bunu bir görelim. Şimdi bu benim arkadaşlar dizim. Benim yaptığım şey şudur. Şu sadece. İlk önce bir fare tanımlıyorum. Bir tane de arkadaşlar raycaster. Bunlar küresel değişken. Şuraya ekledim. Fare ve raycaster ekledim. Şimdi farem nedir arkadaşlar? Benim için iki boyutlu bir vektör yeter. Üç boyuta gerek yok. Bu yüzden iki boyut. Çünkü mouse'un üçüncü boyutu yok arkadaşlar. Ya x'i var ya y'si var. Yani biz mouse'u havaya kaldırıp indirmiyoruz. İndirsek öyle bir nesne de olsaydı üçüncü boyuta ihtiyacımız olabilirdi. Ben mouse'u hareket ettikçe x ve y değerleri değişiyor. Bu yüzden iki boyutlu bir vektöre ihtiyacım var. Bir de lazer işlemleri için neyi? Bir raycaster'a ihtiyacım var. Bunları yaptım. Şimdi ben ilk önce faremi normalleştirmem gerekiyor. Şimdi faremi şurada normalleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane event oluşturdum. HTML mouse event. Mouse'un hareket ettiği zaman şu fonksiyonu çağırıyorum. Bu da ne yapıyor? Benim faremin x eksenindeki konumunu ekranın genişliğine, y eksenindeki konumunu da ekranın uzunluğuna bölerek arkadaşlar bir değer elde ediyoruz. Bu değer de arkadaşlar mouse'un konumunun eksi 1 ile x arasında olmasını sağlıyor. Mesela bunların bir çıktısını alıp görelim isterseniz. Şimdi ben arkadaşlar şimdi gelelim şöyle. Mouse bir dakika. Şimdi ben dikkat edin arkadaşlar. Ekranı bir yenileyim. Şu an mouse hareket ettiriyorum. Bak hareket ettirdikçe ne oluyor? Hareket ettiğim yani üzerine geldiğim dama taşlarının saydamlık değerleri ne oluyor arkadaşlar? Değişiyor. Yarı saydamlık. Fakat hatırlarsanız ben bunu ne yapmıştım arkadaşlar? Demiştim ki opacity değerini ne yaptım? 0.5 yaptığım için. Fakat tekrar geri döndüğüm zaman düzeldi. Çünkü bu dersimiz amacı sadece opak yapmak. Bir de şeyine bakalım. Şimdi arkadaşlar burada objelerimiz var. Şimdi ben her bir şeyin üstüne geldikçe şöyle diyeyim mouse'umu getirdikçe bu event çalışıyor ve console log çalışacak. Şimdi görün arkadaşlar. 5.1 demeyeyim. 5.1 demeyeyim. Yani şu an ne yapıyorum? Ben geldikçe şu aynı şey olduğu için sayıyor tekrar. Çoğaltıyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? Object vektörünü yazdırdım şu an.
Mouse event çalışıyor şu an için. Mouse event çalışınca da ne yapıyor? Konsoldan mouse X ve Y değerlerini yazıyoruz şu an için. Gördük mü? Şu objeleri bir çıkartayım arkadaşlar. Bak şu an ben hareket ettirdikçe görürüm. Mouse'un konumu ne oluyor arkadaşlar? X ve hep eksi 1 ile 0 arasında. Dikkat ederseniz. Mesela hareketi durdurursam o da durur. Çünkü fonksiyonu hareket halinde çağırıyor. Asla birin üzerine çıkmaz. Asla birin altına inmez. Normalde direkt yapsaydınız tabii ki bu değerleri elde etmezdiniz. Mesela client kullansaydık, mesela direkt şunu kullansak, mesela event client'ı kullansaydık. Şunları da kaldıralım. Kafamızı karıştırmasın. Başka var mı console log? Yok. Tekrar yenileyim. Normalde event'i kullansam gördünüz mü arkadaşlar? Yani ekranın genişliğine göre ne yapardık? Biz bunlar değişirdi. Fakat bu riskli bir durum. Çünkü arkadaşlar siz bilemezsiniz karşı tarafın ekranın genişliği nedir diye. Tam spesifik bir değer değişeceği için siz bunu ölçeklemeniz gerekiyor. Ölçeklemeniz gerekiyor şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar ölçekle. Bu birinci seçeneğimizdi. Mouse'un arkadaşlar ölçeklemesini sağladık. Yani bir bilgi alıyorum arkadaşlar şu an için. İkincisi neydi? Hovering. İşte benim bir raycaster'ım var. Mouse'dan kameraya bir lazer gönderiyorum arkadaşlar. Daha sonra bu lazer sahnedeki arkadaşlar objeleri alıyor. Hangisiyle kesişirsem intersect'e atıyorum. Atadıktan sonra arkadaşlar dikkat edin. Transparent değerini değiştiriyorum. İstersen başka bir değerini de değiştiririm. Sonuçta bunlar materyal. Örnek olarak kesişen objelerden materyal değeri color'ı mesela ne diyelim? Şöyle yapalım. Red desek oluyor mu? Bakalım oluyor herhalde. Şunu kapatalım. Bir dakika, bir şey oldu. Şu. Tamam, şu an sıkıntı yok. Object material color dedik. Mesela buna şöyle yapalım arkadaşlar. 3GS color red desek bakalım ne oluyor.
Bakalım. 142 dakika verdim. Yani bir dakika. New mi dememiz gerekiyordu bakayım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Sadece transparent değerini değil, başka değerleri de değiştiriyorum. Şu an ne yapıyorum? Objemi hangi nesnenin üzerine gelirse hem transparent yapıyorum hem de rengini değiştiriyorum şu an için. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar hovering yapıyorum. Ama dikkat edin, mouse move fonksiyonu sadece fareyi hareket ettirdiğim zaman çalışırken hovering ise devamlı çalışıyor. Bunu nereden biliyorum arkadaşlar? Çünkü ben hovering'i animate fonksiyonu içine gömdüm. Bu devamlı çalışır. Sizin mouse hareket etse de etmese de çalışır. Siz hovering'i isterseniz şuraya da koyabilirsiniz. Ama bu riskli bir şey. Sadece mouse hareket ettirdiği zaman mesela buraya da koysanız çalışır mı? Çalışır. Ama tam performans alamazsınız. Öyleyse biz ne yaptık? Taşımızı ne yaptık? Artık saydamlaştırdık. Bir sonraki kısımda ise ne yapmamız lazım? Artık sadece fareyi dokundurduğumuzu saydamlaştıralım. Farenin üzerinden geçtiğini de tekrar eski haline getirelim.